Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden ibaret yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. İşte Neslihan ve Burak sevenleri için Neslihan Atagül ile Burak Özçivit'in şoplu fotoğraflarından ibaret yepyeni görüntülerini videomda topladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, videomdaki fotolar her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için bu videoları paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz sevinirim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Arkadaşlar şu sırada yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.